Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Geride nesh'ten bahsettik Mehmet abi.
Evet.
Nesh'ten bahsedince müellif hazretleri e, neshin kısımlarından bahsedecek. Envaul mensuhi. Yani neshin veyahut da nesh olunanların nevileri nelerdir? Kaç türlü olur?
Evet.
Velemme sebete cevazun neshi, neshin cevazı ne zaman ki sabit oldu? Erade en yunebbihe ile envail mensuhi fekale. Yani burada neshin nevilerini tembih edecek. Yani bize onu öğretecek. Ve yecuzu neshu tilaveti vel hukmi. Ey ma'an.
Evet.
Yani Peygamber Efendimizin döneminde vahiy inerken olabilir ki Hazreti Allah bir ayeti bir ayetin hem hükmünü hem de tilavetini unutturmuş olabilir.
Evet.
Kema nusihe minel Kur'ani, nasıl ki Kur'an-ı Kerim'den nesh olunmuştur bil insai, nisyan, unutmakla, fi hayatihi sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber'in hayatında o zaman.
Evet.
Hatta ruye, ta ki şöyle bir rivayet de vardır. Enne suretel ahzabi, Ahzab suresi kânet ta'dilu suretel Bakarati. Yani Bakara suresi kadar uzundu. Yani bir kısmı ne yapıldı?
Evet.
Neshedildi. Ve la yeb'udu, şu da uzak değil.
Evet.
En yekûnel insâ'u fi hayatihi sallallahu, sallallahu aleyhi ve sellem delilen şer'iyyen. Yani insa, yani Allah-u Teala Hazretlerinin unutturması insanlara bir şer'i delil olabilir. O dönemde Allah-u Teala Hazretleri dilediğini e, insanlara unutturabilirdi.
Evet.
Yani bu da uzak değil. Ama tabii kesin kesindir de diyemeyiz yani. Tamam mı Mehmet abi?
Evet.
Evet. Ve ve yecuzu neshu tilaveti dedik ve neshul hukmi vahdehu, veya ayeti kerimenin hükmü
Tilaveti tilaveti duruyor, sadece hükmü.
hükmü neshedilmiş olur.
Evet.
E yani dune tilaveti. Tilavet müstesna. Yani okunuyor ama hükmü ne olmuştur?
Evet.
Neshedilmiştir. Ke kavlihi Teala, Allah Teala Hazretleri'nin kavlinde olduğu gibi lekum dinukum veliye din.
Evet.
Burada bu ayetin neshi tabii şeye göredir Mehmet abi. Yani Peygamber Efendimizin artık Peygamber Efendimiz'e savaşma izni çıktıktan sonra bu ayetin işlevliği hükmü ne yapılmıştır? Devre dışı.
Hmm.
Ama şu, şu an mesela bu ayetin bu ayet e, nesh olmuş mudur diyebilir miyiz şu an?
Evet. Şu an için evet doğru. Müslümanlar zayıf olduğu için değil mi? Sesimizi çıkarmayacağız.
Tabii şu anda ya biz biz diyoruz bize karışmayın da siz ne yaparsanız yapın, yapın yani.
<laughs> Evet, evet,
Tamam mı? Bize karışmayın, biz kendi ibadetimizi yapalım. Şu anda adamlar bize karışıyor yani. Biz onlara karışmıyoruz.
evet.
Yani bu e, nesih tabii bunu biraz düşündük de Mehmet abi düşündüm. Yani Kur'an-ı Kerim e, yani zamanına göre bazı ayetler sanki ama neshede nesih derken yani komple yani kıyamete kadar hüküm askıya alınmış değil yani.
Evet.
Yani du- duruma göre, zamana göre
He.
ne yapabilir?
Tekrar e, gündeme gelebilir yani burada olduğu gibi.
Ee, tabii alimler yani.
Gerçi bu, tabii hocam bunu biraz e, çok şey yapmak lazım, araştırmak lazım.
Evet.
E, bu konuda daha önce bunun e, örnekleri olmuş mu acaba?
Ya şu an mesela diyelim şu an e, ümmetin, şu an ümmeti Muhammed'in yok şu an ümmeti Muhammed'in tamam mı?
Bunu şimdi evet çok yani mantıklı geliyor söylediğiniz doğru.
Ee, ümmeti Muhammed olarak şu anda biz e, hangi ayetleri askıya almışız? Cihat as ayetlerini askıya almışız. Onlar şu anda mensuh hükmünde. Bunlar şu anda
Değil mi? Evet.
evet, ya,
Şimdi cihat ilan Amerika'ya karşı nasıl cihat yapacaksın değil mi? Mümkün mü?
yok yani Müslümanlar Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ayetler ap- apaçık yani tamam mı? Böyle e, şey değil yani mücmel veyahut da tamam mı böyle e, yani kapalı hiçbir cihat ayetlerinin tamam tamamen muhkem ayetler, tamamen zahir, tamamen nas yani ama Müslümanlar ona rağmen onlarca ayet olmasına rağmen Tövbe suresine bakın baştan sonuna kadar e, açık ama ama sanki sanki Müslümanların e, nezdinde o ayetler neshedilmiş yani.
Evet. Hiç yok.
Evet. Neyse fazla konuşmayalım.
Evet. Evet. Ama hocam yani e, o- bilmiyorum güzel bir konuya değindiniz de bunu şeyden tefsir usulü kitaplarından falan bir araştırmak lazım. Bu zaman zaman bu ayetler böyle hani nesk olup zaman zaman e, tekrar canlanıyor mu falan böyle bir şey var mı?
Evet. Olabilir çünkü mesela Peygamber Efendimizin döneminde Aleyhisselatü Vesselam e, müellefe-i kuluba ne yapılırdı? Zekattan verilirdi.
Evet.
Ama Hazreti, Hazreti Ömer döneminde Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu o mesela diyelim ki o kısmı ne yaptı?
He, onu kaldırdı.
Askıya aldı. Yani dedi, artık dedi İslam devleti tamamen genişlemiştir.
Evet.
İslam devleti artık hakimdir. Yani şu andan sonra dedi isteyen Müslüman olsun, isteyen kafir olsun dedi.
Evet.
Ben dedi onlara e, zekattan böyle para vereyim de böyle kalpleri yumuşasın da e, bize zarar vermesinler diye isteyen dedi erkek gibi çıksın karşımıza, kozlarımızı paylaşalım yani.
Evet.
Yani devlet başkanının rolü rolü büyüktür yani bu konularda.
Evet. Tabii. Evet.
Fe inne hukmehu mensuhun değil mi? Bi aya bi ayatil mukateleti, kital ayetleriyle bu gibi ayetler ne olmuştur?
Bu da beş, beşinci maddede kıtal ayetlerini söylüyor hocam burada mesela.
Evet. Yani orada apaçık ayetler ya, apaçık.
Tevbe suresi işte otuz altıncı ayet falan. Evet.
Ya. Tövbe suresinin baştan sona kadar şey ya, apaçık ya.
Evet.
Ve neshuha, evet, yani burada ne oldu? Tilaveti duruyor ama hükmü ne olmuştur? Nesh edilmiştir. Ve neshuha dunehu, ey yani ve yecuzu neshu tilaveti, tilavet, tilavet ne olmuştur?
Evet. Evet.
Nesh edilir. Dunel hukmü, hüküm kala bilir.
Evet.
Ke kıraati fakta'u eymanekuma, yani o hırsızlık yapan değil mi?
İki elini kesin. Sağ elini mi?
Evet, orada sağ ellerini kesin diye belirtmiştir ki ve huve kıraatu İbn Abbas radıyallahu teala anhuma, İbn Abbas'ın kıraatı böyle gelmiştir.
Sağ ellerini kesin. Evet.
Ve keza kıraatu İbn Mes'ud, evet,
Yemin kefaretinde.
radıyallahu teala anhu fi kefaretil yemin, yemin kefaretinde o onun kıraatı nasıldır?
Evet.
Fessiyamu selâsete eyyamin mütetabi'atin.
Mütetabiatin var. Evet.
Evet.
Fazladan değil mi?
Orada diğer nüshalarda, diğer kıraatlarda o mütetabiat lafzı ne olmuştur? Tilaveti yoktur ama hükmü hükmü bakidir.
Tilaveti. Evet. Evet. Evet.
Ve yecuzun neshu vasfin fil hukmi, ama ma bakai aslil hukmi, yani olabilir ki e, bir hükmün sıfatı neshedilmiştir ama hükmün kendisi orada nedir? Mevcuttur. Ve zâlike mislu ziyadeti alen nassi, yani nassın üzerine bir ilave yapmak. Fe inneha neshun, o da nedir?
Evet.
Bir nesihtir yani.
Bir ne? Evet.
Ve neshu kullin minel kitabi ve sünneti, yani sünnetten ve Kur'an-ı Kerim'den nesihten bahsedecek.
Kitabetten. Evet.
Ey ve yecuzu neshu kullin minhuma bil ahari <clears throat> vifakan, yani Kur'an-ı Kerim Kur'an-ı Kerim'i, sünnet sünneti neshedebilir.
Evet.
Kur'an-ı Kerim sünneti neshedebilir. Sünnet Kur'an-ı Kerim'i neshedebilir. Bu Hanefilerin görüşüdür. İmam Şafii katılmaz. Yani sünnet ne yapamaz? Kur'an-ı Kerim'i nesih edemez der yani.
Edemez. Evet.
E yani vifakan derken el kitabu bil kitabi ve sünnetu bis sünneti ve hilafen çaprazlama da olabilir. Ey el kitabu bis sünneti ve bil aksi, el kitabu bis sünneti yani es sünnetu bil kitabi İza urife et tarihu beynehum, ama aralarında ne olursa tarih bilinirse hilafen evet zaten nesih konusu e, tarihle alakalıdır.
Evet. Hangisinin önce sonra hangisinin sonra olduğu bilinirse.
Yani tarihi bileceksin ki bu ayet bu ayeti neshetmiştir veyahut da bu olay daha sonraki şu olayı neshetmiştir diyebilirsin.
Evet.
Hilafen li Şafi'iyyi rahimehullahu teala fil hilafi, yani e, İmam-ı Şafii radıyallahu teala anhu'ya göre e, sünnet zayıf olan kuvvetli olanı ne yapamaz? Nesih edemez. Çünkü Kur'an-ı Kerim mütevatirle bize gelmiştir.
Evet.
E, hadis-i şerifler onu ne yapamaz? Nesh edemez.
Evet.
Misalu neshil kitabi bil kitabi, Kur'an-ı Kerim'in bir ayetinin başka bir ayeti devre dışı bırakması. Neshu ayatil musalemeti bi ayati el mukateleti, yani e, işte lekum di lekum gibi ayetlerin e, faktulu haythu vecettum değil mi?
Evet.
Vecettumuhu yani gibi kital ayetleriyle diğer e, a, karşı tarafla işte musamaha göstermek, karşı tarafa e, ne yapmak Mehmet abi? Hoş görünmek, hoş görülü olmak, onların da inançları vardır, saygılıyız. Onlar da yani İslam'ı, Allah'ın kanunlarını takmadan yaşayabilirler gibi onlar devre dışı kalmıştır. Ve misalu sünneti bir sünneti, yani sünnetin sünnetle neshedilmesi, kavluhu aleyhissalatü vesselam kuntu neheytukum an ziyaretil kubur. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam yeni Müslüman olmuş olan bir topluluğu kabir ziyaretinden nehyetti. Çünkü e, putlara tapıyordu. Onlar bir şey olmasın diye, yani kabirlerden de kopardı ki ilk, ilk etapta iyice bir ne olsun? Allah tevhid inancı yerleşsin.
Evet.
Ela fezuruha, daha sonra Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselam topluma tevhid inancı yerleştikten sonra kabirlerin ziyaretini serbest bırakmıştır. Ve misalu neshli sünneti bil kitabi, sünnetin kitapla neshine gelince örneğine neshu teveccuhil kıbleti, evet, ile Beytil Makdisi fil Medineti, e, Medine'de değil mi?
Evet.
Kıblenin değiştirilmesi. Daha önce Müslümanlar Beytül Makdis'e doğru yöneliyorlardı. Ondan sonra e, Kabe'ye ne yaptılar? Mekke'ye yöneldiler. Bir kavli Teala, şu Allah-u Teala Hazretleri'nin ayetiyle fevelli vecheke şatral mescidil haram derken bu ayet sünnetini atmış oldu. Nesh etmiş.
Sünnetle mi hocam acaba o sabitti şey daha önce? Yani
Yani tabi daha önce tabii ki sünnetli değildir aslında da Hazreti Peygamber e, döneminde yani bir ayet olmamasına rağmen Hazreti Peygamber oraya uygulaması öyle olduğu için öyle diyelim.
ha, ta- uygulaması öyle olduğu için. Ha, evet. Evet. Ya da daha peygamberimiz de belki de hani daha önceki dinlerde oraya yöneldiği için belki ya da onun için oraya yöneldi.
Ve neshul kitabı, evet.
Evet.
Ve neshul kitabı bis sünneti ve neshul kitabı bis sünneti, yani burada da ayet-i kerime ne olmuş? Sünnetle neshedilmiş. Kavlu Teala la yahillu leke en nisa'u min ba'du. Peygamber Efendimiz'e e, daha önce çok eş alma, çok eşli bir evlilik musamahası vardı, serbestti.
Yasak.
Daha sonra bu ayetle ne oldu?
He.
Allah Teala Hazretleri sınırı koydu. Daha bundan sonra evlenemezsin dedi. Evet, bu nuskhe bima ravat Aişetu radıyallahu teala anha enne nebiyye sallallahu aleyhi, sallallahu aleyhi ve sellem ahbere iyyaha.
Evet.
Hazreti Ayşe annemiz buyuruyor ki Peygamber Efendimiz bana haber verdi. Ennallâhe Teala ebaha lehu minen nisâi mâ şâ'e. Allah-u Teala Hazretlerinin kendisine e, bayanlar hususunda serbest bıraktığını, dilediği bayanla evleneceğini kendisine Hazreti Peygamber'e e, bir bu konuda serbestlik olduğunu kendisine söylemiştir.
Dilediği kadar. Evet. Haber veriyor. Evet. Evet.
Kıyasu la yasluha la yasluhu nasihan ya da la yaslahu da okuyabiliriz. Üçüncü baptan. Yani kıyas ne yapamaz?
Ne, nasih olamaz.
Nasih olamaz. Lil kitabi ve la sünneti daha vel icmai.
Evet.
Yani kıyas kıyasla icmayı veyahut da sünneti veyahut da kitabı ne yapamayız? Neshedemeyiz. Lienne sahabete, çünkü sahabe-i kiram ecma'u ala terki ra'yi bil kitabi ve sünneti.
Evet.
Yani kitap ve sünnet varsa artık kendi görüşlerinden ne olmuşlardır? Vazgeçmişlerdir.
Evet.
Orada görüş belirtmemişlerdir.
Ve keza el icma'u indel cumhur. Yani cumhura göre icma da ne yapamaz? Nesih
Yapamaz.
edemez. La yecuzu en yeküne nasihen. Niçin? Liennel icma'a ibaretun an içtima'il ara'i. Yani farklı farklı e, görüşlerin bir araya toplanması.
Gör, görüşler. Toplamından evet.
Ve la hazza lirra'yi fi marifeti intihail evet hüsnü değil mi?
İntihal husni evet.
Yani e, görüşle e, güzel olan bir şeyin sona erdiğini ne yapamayız?
Ee, yani bunun şeyi yoktur, yeri payı yoktur.
Yani payı yoktur yani. Onunla tespit edilemez yani.
Evet. Cumhurun görüşü böyle bir acaba buna karşı çıkan kim? İlginç bir mevzu.
Tabii, Cumhur dediyse demek ki bazı e, alimler ne yapmıştır? Cumhurla yani cumhurun görüşüyle demek ki nesh yapılabilir diye görüş
Evet. Belki şimdi insan hani haberi vahitle haberi vahid falan hani neshedilebilir belki ama ama Kur'an falan Kur'an'ın neshi biraz şey mütevatir olanlara zor yani.
yok. Yani yani nesih değil de onu zamanın alimleri e, ıslah edecek yani pozisyona göre değerlendirecek. Yani e, dinin
Evet.
asli meseleleri vardır. Onlar değişmez ama diğer fer'i meseleler orada alimler farklı görüşlere gidebilirler, ıslahat çalışmaları yapabilirler.
Teferruatlı evet. Diyenler olmuştur yani.
Eyvallah tabii. Ama o da a, a, şey olacak.
Evet. Cumhur karşı Cumhur karşı herhalde buna.
Dini, dini bozmak için değil yani.
Evet.
Yani dini değil. E, dinin ıslahı yani ne demek? E, Allah
Bu konuda zaten hocam şey e, yani icma oluşturmak da kolay değildir yani öyle bir konuda.
evet, dini, konu, dini konularda da hassas olacaklar. Yani dinin aslına zarar vermeden.
Evet. Oldu hocam, teşekkür ederiz.
Peki.
Allah razı olsun.
Allah.